Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez'in sağlık durumunun hassas olduğu bildirildi. Yardımcısı Nicolas Maduro, kanser nedeniyle komşu ülke Küba'da dördüncü kez ameliyat geçiren Chavez'in solunum güçlüğü çektiğini ve doktorların gözetiminde olduğunu açıkladı.
Esta es.
Venezuela'nın sosyalist lideri Chavez'in durumundaki ani değişiklik üzerine Küba'ya geçen Maduro şunları söyledi.
Días de la compleja cirugía, él está
Ameliyatın üzerinden geçen on dokuz güne rağmen Başkan Chavez'in sağlık durumu hassasiyetini koruyor.
presentando complicaciones,
Komplikasyonlar neticesinde riskli bir sürece girdiğimizi ifade etmem gerekiyor.
riesgos.
Geçen yıl yakalandığı hastalığı yenen elli sekiz yaşındaki lider, Ekim ayındaki seçimlerde üçüncü kez devlet başkanı seçilmişti. Hugo Chavez, leğen kemiği kanserinin nüksetmesi üzerine tedavisi için on Aralık'ta yeniden Küba'ya gitmişti. Chavez üç haftadır halkın karşısına çıkmıyordu.
Un reconocimiento especial por su talante democrático, por su participación.